Merhaba sevgili dostlar. Orient Occident Hotel Autograph Collection hemen önündeyiz. Harika misafirperverliği, muazzam tarihi ile yine yepyeni bir ürünle beraberiz. Şimdi buyurun gelin tüm detaylarıyla elimizden geldiği kadar sizlere paylaşmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi lobideyiz. Otelimize hemen girişte sağ tarafta sizi çok güzel küçük bir pastanemiz karşılıyor. Misafirlerimiz burada kahvesini içerken keyifli vakitte geçirebiliyorlar. Orient Occident Hotel Autograph Collection, olağanüstü konukseverlik, dünya çapında olanaklar ve eşsiz hizmet anlayışı ile lüks ve butik konaklamayı yeniden tanımlıyor. Tarihi Yarımada'da yer alan otel, İstanbul'un en ikonik simgelerinde ve cazibe merkezlerine kolay erişim imkanı da sunmakta. Orient Occident Hotel İstanbul Autograph Collection, olağanüstü konukseverlik, dünya çapında olanaklar ve eşsiz hizmet anlayışı ile lüks butik konaklamayı yeniden tanımlamakta. Tarihi Yarımada'da yer alan otel, İstanbul'un en ikonik simgelerine ve cazibe merkezlerine kolay erişim imkanı sunuyor. Ayasofya'nın etkileyici mimarisi, renkli Mısır çarşısı ve kapalı çarşısı da dolaşırken veya Boğaz'ın muazzam manzaralarını izlerken otelimiz her türlü macera için mükemmel bir başlangıç noktası. Ve sıra geldi tarihçesine. Yapılan araştırmalarda, ulaşılan yayınlarda Basiret Han'ın inşa tarihi yüzyıl olarak ifade edilmiş ve kesin tarih verilmemiştir. Batılaşan İstanbul'un Ermeni Mimarları adlı kitapta Basiret Han'ın adı verilmemiş ve sadece İşhan olarak tanıtılmıştır. Basiret Han'ın tarihlemede elimizde bulunan iki veri ile yıl aralığını kesin kayıtlara ulaşıncaya kadar ancak daraltabiliriz. Bu verilerden ilki Posta ve Telgraf Nezaret Binası'nın inşası sırasında çekilen bin dokuz yüz beş yılında ait bir numaralı fotoğraf. Bu fotoğrafta Basiret Han'ın henüz inşa edilmediği yerinde Charles Goad'ın haritasında gösterilen mağazaların yer aldığı görülür. Bu bulgulara göre Basiret Han'ın bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on üç tarihleri arasında inşa edilmiş olduğu kabul edilmektedir. Şark Ticaret Yıllıkları kayıtlarından bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz on iki yıllarına ait olanlarında Mimar Stefan Hamamcıyan'ın Basiret Han'ın oldukça yakınında Aşir Efendi Caddesi'ne doğru tarafında Alyanak Han'da bürosunun olması belirtilen görüşü desteklemektedir. Basiret Han ilk defa bin dokuz yüz yirmi iki yılında Annuaire Oriental, az önce de söylemiş olduğum gibi Türkçe diliyle Şark Ticaret Yıllıkları olan kayıtlarda Kütüphane Caddesi yani günümüzdeki Aşir Efendi Caddesi'nde bulunan hanlar arasında yer almıştır. Annuaire Oriental kayıtlarında Kütüphane Caddesi üzerinde bulunan hanlar Dönem haritaları ile karşılaştırıldığında bin dokuz yüz yirmi iki yılı öncesine ait kayıtlarda adı geçmeyen yapının başka bir adla belirtilmesi mümkün görünmemektedir. bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz on üç tarihleri arasında inşa edilen yapının ilk defa adının bin dokuz yüz yirmi iki Annuaire Oriental kayıtlarına geçmesinin nedeninin bir dönem vilayet dairesi olarak kullanılmasıdır. Başbakanlık Osmanlı arşivlerinde on üç Mayıs bin dokuz yüz on sekiz ile on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında yedi kayda ulaşılmıştır. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihli kayıtta vilayet dairesi ittihas olunan Basiret Han'ın tahliye edilmesi dolayısıyla zarara uğradıklarını iddia edenlerin zararlarının giderilmesi ve giderilen zarar raporuyla ilgilidir. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi tarihli kayıtta da İtalyan Şark Ticaret Bankası'na kiraya verilen Basiret Han'ın kira müddeti dolduğu için vilayetten tahliyesini bildirir. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihli en geç ve en son kayıtta da yine vilayet dairesi yapılıp daha sonra tahliye edilen Basiret Han'da yapılan tahribatın giderilmesiyle ilgilidir. Arşiv kayıtlarından öğrendiğimiz bir diğer bilgi ise binanın İtalyan Şark Ticaret Bankası'na kiraya verilmesidir. Basiret Han'da bulunan bir diğer banka ise Selanik Bankası olmuştur. bin dokuz yüz elli dört yılında Sultanhamam'daki şubesi Basiret Han'a taşınmış ve on sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli beş yılında hizmet vermeye başlamıştır. Bu yeni ürünümüzün tarihi kısacana bu şekildeydi. Şimdi gelin günümüze nasıl evrilmiş, odalar nasıl güzel olmuş ben de çok merak ediyorum. Buyurun gelin hep beraber odalarımızı gezelim. Evet, birinci kattayız. En üst kategori olan Grand Deluxe odamızı göreceğiz. Bu oda tipinden otelde on beş adet var. Bu arada otelimiz kırk odalı, harika, tarihi atmosfere sahip bir otelimiz. Bahsetmiş olduğum gibi koridoru görüyorsunuz. Bence koridorlar çok hoş dizayn edilmiş. İlk odamıza çalıp giriyoruz. Odamız Grand Deluxe ve oldukça da geniş. Bu otelin en üst segment olan bir odası ve yine tabii ki Autograph Oteline yakışır bir şekilde dizayn edilmiş. Duvarları görüyorsunuz. Renklerinden tutun da yatak dizaynına kadar her şey çok ince düşünülmüş. Çoğu otelde olmayan, benim ilk dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi de mini bar arkadaşlar. Şöyle bir mini barını paylaşmak istiyorum sizinle. Bu taraf tabii ki ikramlar oluyor. Bu tarafta ücretli olsa bile yine de çok zengin bir şekilde bence içerik doldurmuşlar. Bence harika. Dekoruna kadar harika döşenmiş ve tabii ki şehir manzaralı. Burada da hemen bu tarihi bölgede bu keyifli huzuru yaşayabiliyorsunuz.
Unutmadan banyoyu göstermek istiyorum. Banyo çok harika. Benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi tamamıyla mermer, harika motiflerle dizayn edilmiş. Bence çok keyifli bir ortam. Her ne kadar dar gözükse bile salonla bitişik olması ayrı bir atmosfer bence katmış. Mermerle çok şık durmuş. Evet, Grand Deluxe odamız bu şekilde. Şimdi diğer oda kategorimize geçelim. Superior Twin odamız var. Şimdi hemen oda bu katta. Buyurun onu bir görelim. Koridorlarda görmüş olduğunuz gibi çok güzel tablolarla süslemişler. Şimdi yüz üç numaralı odamızdayız. Bu da Superior Twin bir oda. Yine aynı şekilde e, mini barı çok şık. Yataklar deseniz öyle ve oda yine aynı şekilde dizayn edilmiş. Tabii biraz daha ebat olarak küçüğü. Ancak e, tarihi bir bina olduğundan dolayı oldukça ferah gözüküyor. Daha önce izleyenler bilecektir. Bunu birkaç kez zaten paylaşmıştım. Neden ferah gözüküyor? Çünkü tavandan tabii ki. Tarihi bir bina olduğu için tavan mesafesi çok yüksek ve odayı tabii ki ayrı bir ferahlık katıyor. Banyolarda hiçbir fark yok. Yine aynı şekilde güzel dizayn edilmiş. Tablolarından tutun da o ince motiflere kadar her şey aynı. Bence süper. Evet, sıradaki odamız Deluxe Twin. Ancak görmüş olduğunuz gibi burada da bir kapı var. Burası aynı zamanda connection, yani bağlantılı bir oda olabiliyor. Ee, biz buna adjoining room da diyoruz. Burada görmüş olduğunuz merkezi kontrol sistemi de çok güzel düşünülmüş. Klimanızı, ışıklarınızı, her şeyinizi tek bir yerden kontrol edebiliyorsunuz. Hemen girişte bizi banyomuz karşılıyor. Yine o güzel motiflerle dizayn edilmiş olan banyomuz. Ve hemen devamında da tabii ki twin bed, yani iki ayrı yatak diyoruz bilmeyen arkadaşlarımız için, izleyen dostlarımız için. Gerçekten çok ince detaylar düşünülmüş. Yatak başında U S B girişi olsun, diğer tarafta kablosuz şarj ya da kablolu şarj isteyen misafirler için, Android ya da iPhone kullanan tüm misafirler için tüm detaylar düşünülmüş. Her türlü telefonunuzu, cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Deluxe Twin olmasına istinaden o da yine ferah ki binanın yapısından dolayı daha önce de bahsetmiştim. E, tabii ki arkaya bakan bir oda. Kare şeklinde bir bina olduğu için bu da gayet normal. Dizaynından veya kalitesinden hiçbir ödün verilmemiş. Aynı kalitede oda kategorileri e, yükselerek ya da aşağı düşerek e, devam ediyor. E, sadece oda genişliklerinde bir değişiklik oluyor. Başka da hiçbir fark yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok şık avizesiyle e, Renkleriyle ben çok beğendim gerçekten bu ürünü. Uzun zamandır da e, açıkçası bekliyorduk bu ürünü. İlk tanıtan biz olmak istiyorduk ve öyle de oldu. Nisan ayında açıldı geçen sene. Anca fırsat bulabildik ve buna da değdi beklediğimize. Şimdi devam edelim diğer oda kategorimize hemen. Ve son oda kategorimiz standart oda. Standart oda deyip de geçmemek lazım. Az önce de bahsettiğim gibi hiçbir şeyden ödün verilmemiş. Sadece oda genişliğinde fark var. Burası sanırım aşağı yukarı yirmi yirmi iki metrekare oda büyüklüğünde. Ancak yine de ferah. Tabii burası arka tarafta kaldığı için manzarası yok. Arkaya bakıyor ancak onu da çok güzel bir şekilde dekore etmişler arkadaşlar. Dekoru yok diye ya da arka tarafa bakıyor diye bence misafirler üzülmesin ya da izleyenler aa nasıl manzara olmaz falan demesin. Çünkü özellikle bu odaları tercih eden insanlar da var. Ee, sessiz, sakin, daha bir kuytuda bir oda isteyen misafirler özellikle bu odaları alabiliyorlar. O yüzden de herhangi bir şey e, sorun teşkil etmiyor açıkçası. En azından benim için bir sorun teşkil etmiyor yani. Banyo yine aynı kalitede, aynı şıklıkta. Tüm aksesuarlar, mini bar aynı şekilde. Bu oda tipinden de dört tane var. Az önce görmüş olduğumuz Deluxe Twin'den de dört adet var. Bu şekilde odalarımız hizmet vermeye devam ediyor. Efendim odalarımız bu şekildeydi. dört tip oda gördük. Hepsi birbirinden harika. Oldukça da keyifli bir atmosfer ve ferah en önemlisi. Zaten Autograph otellerin Occident Oteli'nin de hizmet ve kalitesi önceki otellerinden bilirsiniz. Hiçbir şekilde tevazu yok. Çok keyifli. Devam edelim. Terasa çıkalım. Teras çok keyifli. Bir de orayı görelim. Evet arkadaşlar, burası otelimizin restoranı. İsmi ise Mezopotamya. Bence tam böyle nokta atışı bir isim olmuş. Çünkü buranın mezeleri çok meşhur ve onunla çok iddialılar. Onları da bir sonraki programımızda göreceğiz. Onun için ayrı bir çekim yapmamız lazım. Hemen size ortamı paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burası iki bölümden oluşuyor. Burası kapalı alan kış olduğu için ve ortam bu şekilde. Ve şimdi sizi ikinci bölüme götüreceğim ki orası harika. Takip edin. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir güzellik yok. Şansımıza hava da bugün o kadar güzel ki insan buradan ayrılmak istemiyor. Yazın burayı düşünemiyorum. Bence çok e, adından söz ettirecek bir location olacağına eminim veya mekan. Muazzam bir ortam var. Sol tarafımda Ayasofya, Topkapı Sarayı, İstanbul Boğazı. Hemen karşımızda tabii ki tarihi postane binası. Bu tarafa baktığımda Haliç'i görüyorum. Yani yok yok denilecek kadar harika. Havanın da bugün şansımıza Böyle güneşli olması bize ayrı bir keyif veriyor. Dediğim gibi sezonda burası bence yıkılacaktır. Şimdi biraz da biz buranın keyfini çıkartalım. Sizleri bu harika manzarayla baş başa bırakıyoruz. Videomuzun da sonuna geliyoruz. Böyle güzel bir ortamda size veda etmek istedik. Bir sonraki programda, bir sonraki yeni bir üründe e, tekrar görüşmek üzere. Burada bize destek olan arkadaşlarımıza ve Orient Bank ailesine sonsuz teşekkürler. Occident Hotel ailesine hayırlı olsun diyorum. Hepsi harika insanlar. Çok ilgilendiler. Sonsuz teşekkürler, sevgiler. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. YouTube ve Instagram kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.